Sayın Başkanım, Sayın Başkan Vekilim, Meclis Başkanım, değerli İTKİB Başkanı, sivil toplum örgütlerinin kıymetli başkanları, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, e, akademilerimizin çok değerli öğretim görevlileri, kıymetli katılımcılarımız, kıymetli basın mensupları, fuarımızın açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz, bizleri onurlandırdınız.
Benim bu fuarın iç giyim ve çorap sektörünün vazgeçilmezi haline geleceğine inancım tam. Gerek katılımcılarımıza, gerek ziyaretçilerimize ve elbette ki ülkemiz ekonomisine hak ettiği katkıyı sağlamasını ve hayırlı, bereketli olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Biz bu fuara katkı sağlayan, emek veren, bugün burada bizi onurlandıran değerli başkanlarıma, sektör mensuplarına, öğretim üyelerine, öğrencilerimize, yarın bu fuarın çıtasını yükseltecek tüm herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Çünkü her yapılan iş yarın bugüne baktığımızda önemli oluyor. Bugün içinde bulunduğumuzda bazen fark edemiyoruz. Onun için bu fuarı yarınlara taşıyacak gençlerimize de şimdiden iyi bir görev verilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Katıldığınız için, katkı sağladığınız için hepinize yönetim kurulu adına saygılarımla teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben katılımlarınız için e, hepinize teşekkür ediyorum. E, fuarımızın da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
İstanbul Ticaret Odası Meclisi ve şahsım adına tüm katılımcıları saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Fuarımızın hayırlı uğurlu olmasını, bol kazançlar getirmesini temenni ediyorum.
Fuarın gerçekleşmesinde emeği geçen herkese, ilgi gösteren tüm katılımcılara tekrar teşekkür ediyor. Fuarın, fuara bir kez daha başarılar diliyor ve sizleri bir kez daha İstanbul Sanayi Odası adına saygıyla selamlıyorum.